Bu platform maalesef ülkemizin dört bir tarafında termik santraller, hidroelektrik santraller vesaire gibi enerji amaçlı yatırımlarla bir yandan da çevresel anlamda ciddi olumsuz etkiler oluşturuyor ülkemiz açısından. Bölgemizde de Kireçlik'ten, Bayat Köyü'nün Kireçlik koyundan başlamak üzere Amasra'ya kadar yaklaşık 78 kilometrelik kuş uçuşu bir alanda 9 adet termik santral yapılması planlanmakta. Bu başta ilçemiz ve ilimiz olmak üzere bütün bölge açısından çevresel anlamda ciddi olumsuz sonuçlar yaratacak ve büyük bir tahribat yaratacak bir durum bizlere göre. Biz enerjiye, ülkemizin gelişmesine, kalkınmasına karşı olan insanlar değiliz. Ancak üretilecek enerjinin sadece maddi anlamda ülkemizin kalkınması değil, aynı zamanda insanların yaşamı ve geleceğini de etkilememesini istiyoruz. O açıdan ilçemizde bugün de böyle bir dayanışma kahvaltısı yaparak bunda ilçenin, ilçe halkının, il halkının bu konudaki duyarlılığını artırma amacı taşıyor. Bundan sonraki faaliyetler açısından önümüzde bir Ocak ayı içerisinde detaylı olarak bu işi tartışacağımız, ilçenin gündemine sokacağımız bir panel yapmayı da planlıyoruz. Bunu da buradan kamuoyuna duyurmuş olalım. Burada şöyle de bir çağrı yapıyoruz. Bununla ilgili, termik santrallerle ilgili olumlu ya da olumsuz hangi görüşü olan varsa panelimize gelsin. Panelimizde bu açık açık tartışılsın ve ilçenin bundan sonraki içine düşeceği durumla ilgili kararını versin. Yani buna insanlar belki yapılsın, bölgemiz gelişsin diyor da olabilir. Bu açıdan herkese buradan da açık bir çağrı. Panelde bunu tartışacağız. Gelip bununla ilgili görüşlerini de insanlar söylesin. Çok uzatmak istemiyorum. Güzel, güneşli pazar sabahlarında bundan sonra yine sürekli kahvaltılar yapmak umuduyla, termik santralsiz bir Ereğli umuduyla hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Afiyet olsun.